Evet, canlı yayınımızı başlatıyoruz. Evet, herkese merhabalar. Canlı yayınımız başladı. Şimdi sizinle beraber çokgenlerin temel özelliklerine bakacağız. Evet, herkese merhabalar. Herkes hoş geldi. Herkes matematik dersimize hoş geldi diyorum. Furkan Tanrıkulu, Zeynep Çelebi, ders boş falan değil lütfen. Ee, evet, herkes şimdi yoklamasını versin. Herkes o yerine oturabilir bu arada. Herkes pijamalarıyla çok güzel bir şekilde evinde mükemmel bir şekilde canlı yayınımızı izliyoruz. Ve interaktif bir şekilde size çokgenlerin temel özelliklerini anlatacağım şimdi. Çokgenlerin temel özelliklerini anlatırken ilk başta adlandırmaya bakacağız. Sonra temel elemanlara bakacağız ve iç açılarını anlayacağız aslında. Ama ilk başta tabii ki hangi ne çokgendir ne çokgen değildir ona bakmamız gerekiyor. Bu arada e, burada herkes yerlerine geçebilir. Yoklamayı almak için aşağıdaki like butonuna basıyoruz arkadaşlar. Yoklamanızı alıyoruz ve aynı zamanda açıklamada aş- aşağıdaki açıklamada süper. Aşağıdaki açıklamada e, mutlaka bir de makas alabilir miyim? Evet, tebrik ediyorum seni. Aşağıdaki açıklamada ödevinizde yazıyor. Programlarımız güncellendi. Biliyorsunuz E B A'dan dolayı e, programlarımızı öğleden sonra aldık. Dolayısıyla siz rahat rahat E B A'nızı izliyorsunuz. Sonrası çat diye evokul'la bütün konuları mükemmel bir şekilde anlıyorsunuz diyoruz. Şimdi o zaman hemen Ee, bu, bu arada arkadaşlar M E B'in beşinci sınıf matematik ders kitabı olan arkadaşlar sayfa iki yüz yirmi iki iki yüz yirmi dört arasından bizi takip edebilirler. S D R Dikey Yayınları'nın beşinci sınıf matematik ders kitabı olan arkadaşlarımızdan da sayfa yüz seksen yedi yüz seksen dokuz arasında açmalarını rica ediyoruz ve oradan bizi takip etsinler. Yani iki kitaptan da farklı sayfalardan bizi takip edebilirsiniz. Şunu unutmayalım. En az üç doğru parçasının ucuca açı oluşturacak şekilde eklenmesiyle oluşan geometrik şekillere biz çokgen diyoruz. Çokgen dediğimiz hani biz diyoruz ya üçgen, dörtgen, beşgen, altıgen böyle hatırlıyoruz. Mesela şu bir üçgendir aslında. Neden? Çünkü üç tane doğru parçası var. Bir, iki, üç tane farklı doğru parçası var. Bu nedir? Bir, iki, üç, dört tane doğru parçası var. O yüzden bu da dörtgendir. Bu kadar basit aslında. Bir, iki, üç, dört, beş tane var. O zaman bu da beşgendir. Mesela yüz tane olsa yüzgen olacak. seksen tane olsa seksengen olacak. Mesela e, yen tane olsa yengen olacak gibi gibi böyle farklı saçma sapan şeyler olabilir. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane var. O zaman buna da altıgen diyoruz. Bu kadar basit aslında. Hani yani kaç tane kenarı varsa ona göre adlandırıyor. Size bir şey daha öğreteyim. Çok enteresan. Kaç tane köşesi varsa ona da göre de adlandırılıyor. Mesela hemen şöyle söylemek istiyorum sana. Bak bir, iki, üç tane köşesi var. O zaman üçgen. bir, iki, üç, dört tane köşesi var. Al sana dörtgen. bir, iki, üç, dört, beş tane köşesi var. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane köşesi var. Dolayısıyla hem köşe hem kenar sayısına göre adlandırılabiliyor e, diyoruz. E, süpersiniz. Evet, tebrik ediyorum. Arkadaşlarımız dersten kaçamazsınız. Tebrik ediyorum size.
Evet, yüz bingen var mı demiş hocam Ali Taybay. Kesinlikle var ama ben çizemedim şu ana kadar, hiç merak etme. Hocam ben kenarları sayıyorum demişsin Fahrettin Kızıl. Evet olabilir, köşeleri de sayabilirsin. İkisi de olabilir, hiç fark etmez diyoruz. Ee, sizin kitaplarınızı nasıl alabilirim? Tonguç mağaza nokta com'dan online bir şekilde alabilirsin. Evden çıkamıyoruz ya, online alabiliyorsun. Hocam E V A'daki dersleri anlamadım. Olabilir, şimdi anlayabilirsin, merak etme. Tonguç e, hadi bakalım. Yedigen de var mıdır? Evet, yedigen de var. Hatta sana çizeyim. Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Al sana yedigen çizdim. Yani sekizgen de çizebilirim, onlugen de çizebilirim ama daha fazlası çok zor olur. Çokgen olanları belirleyelim. Çok basit bir kural var. Kapalı şekil olması gerekiyor. Bak ne dedik? Bak ne dedik? Çok önemli. Ee, ucu eklemesi oluşan şekillere. E, burada bunu, bunu dememişiz zaten. Bak çokgen dediğimiz şey mutlaka mutlaka kapalı şekil olmak zorunda. O yüzden diyorum ki yahu bu bir çokgendir. Evet doğru. Ama bu bir çokgen değildir. Çünkü tamam üç tane doğru parçası var. Ama bu kapalı bir şekil değil. Burası açık. Yani bu yağmur yağsa Allah korusun içi ıslanabilir. Bu mesela e, çokgen mi? Evet kapalı bir şekil. Evet çokgen. Ama bu çokgen mi? Değil. Neden biliyor musun? Çünkü doğru parçası olmalı. Tamam bu doğru parçası. Tamam bu doğru parçası. Ama bu yamuk yumuk eğik bir şey ya. Bu doğru parçası değil. Doğru parçası olmadığından dolayı, doğru parçası olmadığından dolayı bu da çokgen değildir. Bu da açık şekil zaten. Zaten iki taneden olmaz diyor. En az üç tane olması gerekiyor demiştik. Geldik çokgenin temel elemanlarına. Tamam çok basit. O zaman demek ki çokgen mi değil mi onları ayırt edebiliyoruz. Şimdi de artık ne yapıyoruz? Çokgenden sonra çokgen değil değil. Bak çok güzel arkadaşlar, çok güzel söylemiş gerçekten de. Ee, ondan sonra Tonguç şu anda yetişemedi dersimize. O yüzden kusura bakmayın diyoruz ama bir sonraki dersimizde Tonguç olacak. Fen dersimizde Tonguç var, merak etmeyin diyoruz. Evet şimdi e, bir üç çokgen değil diğerleri değil demiş Handan Ferhatoğlu, tebrik ediyorum. Çokgeni oluşturan doğru parçalarına biz ne diyoruz? Aslında kenar adı veriyoruz. Burası çok önemli. Kenarların birleştiği noktalara ise biz köşe adını veriyoruz. Mesela burada dikkat edelim. Bak bu bir kenar, bu bir kenar, bu bir kenar. Hemen kenarları yazmak istiyorum bu arada. Ee, kenarlar A B kenarı, A B doğru parçası bir kenardır. Aynı zamanda A B, B C de bir kenardır. B C hop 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 hop. Sonra C A. C A da bir kenardır diyebiliriz. Bunları yazdık. Sonrasında bak köşeleri yazalım. A köşesi, B köşesi, C köşesi. A, B ve C. Buraya bakalım, bunların köşelerini yazalım. E, K, O, N, M, L değil mi? K, O, N, M, L. Bunların köşeleri bunlardır. Kenarlara bakalım. O, K, O, K, hop hop bir doğru parçası. Ondan sonra O, N, O, N bir doğru parçası. Sonra N, M, N, M bir doğru parçası. Yani bunları böyle teker teker yazmak gerekiyor. Sınavda karşımıza geldiği zaman böyle işsizlik yapacağız ama yazacak. Başka bir şey yok. K, L kaç tane köşesi var buna bak. bir, iki, üç, dört, beş tane kenarı var. bir, iki, üç, dört, beş tane yazdım. Süpersiniz hepiniz. Çokgenlerin kenar ve köşe sayıları birbirlerine nedir diyoruz? Demin de yaptığımız gibi eşittir diyoruz. Mesela burada Üç kenar var, üç köşe var. Beş kenar var, beş köşe var. Bunları da bilmemiz gerekiyor. Köşe ve eşittir kenar. Zaten çokgenler hem kenarlarına göre hem köşelerine göre adlandırılabiliyor demiştik. Hocam nasılsınız demiş. Ee, evet Eylül Akan. Çok şükür iyiyiz. Sağlığımız yerinde ve size mükemmel bir şekilde ders vermeye devam ediyoruz. Online eğitimimiz mükemmel bir şekilde devam ediyor. Hoca, hocam okul tatili olmalı demiş. Evet gerçekten okul tatili oldu zaten. otuz Nisan'a kadar okul tatili uzadı. Ama biz ne yapıyoruz? Evde uzaktan eğitimle mükemmel bir şekilde her şeyi öğreniyoruz. Aslında uzaktan eğitim değil. Yani ben şunu söyleyeyim. E, hayatımda en yakın olduğum şey aslında şu anda cep telefonum. Yani cep telefonuna yakın olduğum kadar hiçbir şeye yakın değilim. Dolayısıyla aslında yakından eğitim. Yani bilgisayarımıza ne kadar yakınız düşünsenize. Yüz, hani yüz yüze eğitim diyor ya Milli Eğitim Bakanı. Okuldaki yaptığımız eğitim süper. Uzaktan eğitim dediğim şey aslında online eğitim diye değiştirmemiz gerekiyor. Çünkü gerçekten de her şeyi online'dan anlayabiliyoruz. Dolayısıyla süper bir şekilde her şeyi anlayacağız. Uzaktan eğitimle kendimizi daha da geliştireceğiz. Bu zor zamanlarda, bu e, güçlükler yaşadığımız, ülkemiz olarak güçlükler yaşadığımız dönemlerde hep beraber üzerimize düşen tek bir görev var. Öğrenmek, bu kadar basit. Ya dünyadaki en basit iş ya. Yani bir şey yapmana gerek yok. Sadece öğren, bilgileri al ve bilgilerini ileride kullanacaksın. Şu anda çok önemli. Komşu kenarların arasında ve çokgenin içinde kalan açılara biz ne diyoruz? İç açı diyoruz. Bu ne demek? Bu tanım çok önemli değil. Bak mesela şöyle düşünelim. Şöyle bir çokgen var. Bu çokgende, bu çokgende. Şimdi şuradaki bir açı var. Şurada başka bir açı var. Şurada bir açı var. Bak bu kenarların arasında bak şurada bir iki tane kenar var ya. Şöyle kenar. Bu kenarların arasında kalan şuradaki açıya biz iç açı diyoruz. Ve aynı zamanda şu kenarlar arasında kalan açıya, şu açıya iç açı diyoruz. Bir de şu kenarlar arasında kalan açıya da biz iç açı adını veriyoruz. Burası çok önemli. İç açılar çıkar diyoruz. Evet, herkes e, tebrik ediyorum. E, okula gitmediğimiz gün sayısı kadar yaz tatilini alacaklar mı? Lütfen söyler misiniz demiş Ayşe Akduman. Hiç bilmiyoruz. İnan Milli Eğitim Bakanı bile bilmiyor şu anda. Çünkü dünyada kimsenin bilmediği bir şeyler oluyor şu anda. Milli Eğitim Bakanı da okul ne zaman açılacağını bilmiyor. otuz Nisan'da açılacak mı okul? Bilmiyor. Onu bile bilmiyoruz tam olarak. Evokul sorularını ben Tonguç mağazada bulamadım. Nasıl bulacağım demiş. Tonguç mağazada değil artık evokul soruları. Evokul soruları aşağıda P D F olarak her bir videoya yüklenecek. Ama şu anda çok e, inanılmaz derecede yoğun bir çalışma var. Bu aşağıdaki videoda e, P D F olabilir, olmayabilir. Ben de bilmiyorum. O kadar e, şey ki e, çok fazla şey yapıyoruz ki e, çalışıyoruz ki yorulduk. Yani köşe sayısı ile iç açı sayısı birbirine nedir? Eşittir. Unutmayalım. Bak mesela bak burada üç tane köşe var, üç tane iç açı var. Bak burada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane köşe var. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane iç açı var diyoruz. İç açı demek ki kenarların birleştiği noktalarda oluşan açılara iç açı diyebiliyoruz.
Birinci şekilde verilen dikdörtgen şeklinde. Hadi yine soru. Hadi bakalım bunu kim yapacak? Bunu yapan arkadaşlarımız mükemmelsiniz hepiniz. Şimdi birinci şekilde verilen dikdörtgen şeklindeki fon, karton tam ortasında görseldeki gibi katlanarak ikinci şekil oluşturuluyor. Tamam, eyvallah. Daha sonra ikinci şekil, üçüncü şekilde gösterilen yerlerden makasla kesiliyor. Hmm. Üçüncü şekil açıldığında oluşan çokgen kaç kenarlı demiş. Of, soruya bakar mısın? O, bu soruyu anlatabilmek için ben zaten ne yaptım biliyor musun? Bu soruyu anlatabilmek için bir tane kağıt getirdim. Bu buz kağıdı şimdi sizinle beraber, hatta şimdi şunu da bir boyayayım, bu fon kartonunu. Hadi bakalım arkadaşlar kimler doğru cevap yapacak? Ee, hemen şunu şöyle boyamış olmuş olayım. Ee, evet, tebrik ediyorum arkadaşlar. Şimdi, şimdi kartonu boyadık. Şimdi boyadıktan sonra adam diyor ki e, bu arkadaşların doğru cevabı yapan arkadaşlarımızı mutlaka okuyacağız. Hemen e, cevapları alıyoruz. Evet, cevapları evet mükemmel. Herkes bir şeyler e, söylemiş gerçekten de. E, ama doğru cevabı görebiliyor muyum? Doğru cevabı şu anda daha evet bir tane e, Türkay Şentürk'te gördüm. Türkay Şentürk, tebrik ediyorum seni. Şimdi bak burada demiş ki böyle katlıyorum demiş. Katladım. Al. Katladım. Sonra demiş ki bunu katladıktan sonra katladıktan sonra şuralarından kesiyorum. Tam ortasından gösteriyor. İkinci oluyor. Daha sonra ikinci şekilde, üçüncü şekilde gösterilen yerlerden makasla kesiliyor. Hmm. Şimdi bakalım. Şöyle keselim. Şöyle kesiyorum. Bak. Şöyle. Hop. Ondan sonra hop. Bakalım. Sonra sonra diyor ki e, makasla kesiyor. Açıldığında oluşan çokgen. Oo. Bak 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 bak. Şimdi sayıyorum. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Gerçekten sekiz gene bulan arkadaşlarımız Türker Şentürk. Tebrik ederim. Onun dışındaki arkadaşlarımız da mükemmelsiniz hepiniz. Ama olsun. E, zaten şurada şeklimiz. E, olsun, mükemmel bir şekilde yanlış yaparak da aslında doğruya yaklaşıyorsunuz. Hiç merak etmeyin. Mesela Altınberk'e doğru bilmiş. Ondan sonra Kerem Yavuz doğru bilmiş. Şimdi sizinle beraber çok güzel bir sürprizimiz var. Bu arada onu söylemek istiyorum. Hani şunu hemen şunu düzeltelim. Ee, bugün öğrendiğimiz şeyler çokgenlerin kenar ve köşe sayısına göre adlandırıldı. Şimdi sizinle beraber hadi bakalım Tonguç Akademi nokta com'a girip bir canlı test patlatalım ve Tonguç kardeşliği yapalım. Tonguç Akademi nokta com'a geldik. Geldik. Tonguç Akademi nokta com'a geldikten sonra e, Tonguç Akademi nokta com'a geldikten sonra hemen evet tebrik ediyorum hepinizi. Bak sınıfınızı beşinci sınıf olarak seçiyorsunuz. Sonra biz bugün hangi dersi yaptık? Matematik yaptık. Üye olmak tamamen ücretsiz arkadaşlar. Üye olduktan sonra şimdi beraber canlı test çözeceğiz. Matematiğe tıklıyorsunuz. Matematiğe tıkladıktan sonra biz e, şu anda ne yaptık? Geometri kısmını yaptık. Geometri kısmına tıkladığımız zaman tıkladığımız zaman e, temel geometrik kavramlar ve çizimleri ve aşağıda da üçgenler ve dörtgenleri e, Evet, hemen çokgenlerde bak, üçgenler ve dörtgenler kısmına geliyoruz. Üçgenler ve dörtgenlerde ortadaki kutu bak, çokgenlerde iç açı, köşe ve köşegen kavramını. Buna tıklıyoruz ve konu testlerimiz var. Konu testlerimizde canlı testimiz var. Konu testlerimiz sol taraftaydı ve canlı teste tıkladığımız zaman teste başlaya tıklıyoruz ve buradaki mükemmel soruları beraber çözüyoruz. Buradan soldan bir, iki, üçe değiştirebiliyorsunuz soruları. Ee, bunları işaretlediğiniz zaman A, B, C, D e, okey diyorsunuz, değerlendiriyorsunuz ve artık değerlendirmiş oluyor. Herkes gelmiş zaten maşallah. Tonguç kardeşliği en iyi sonuç olan Tonguç, Tonguç kardeşliğini hemen birkaç tane okuyalım. Seni çok seviyoruz yine gelmiş. Ayşe Gülgör, Soner Çal, e, Saçlık, İlha, İhsan, Berat, Ali, e, Zeynep, e, Taha Tuncemir, ondan sonra e, İrem, Taha, e, ondan sonra e, herkes burada. Tebrik ediyorum arkadaşlar. Tarık Buğra. Şimdi tekrar anlatmak istiyorum herkese nasıl yaptığımızı. Hemen şöyle yapalım. Evet, hemen şöyle yapalım. Bak, buradan ana sayfaya geldik. Tonguç Akademi nokta com'a üye olduk. beşinci sınıfa tıkladık. beşinci sınıfa tıkladıktan sonra matematiğe tıklıyorsunuz. Matematiğe tıkladığınız zaman aşağıda dikkat ederseniz e, bu geometri diye bir kutucuğumuz var. Geometri kutucuğumuza tıklıyoruz. Ama tekrar söylüyorum. Tonguç Akademi nokta com'a üyelik ücretsiz ve burada denemeler var. Bak, ders denemeleri. Ders denemelerine tıkladığınız zaman Mars denemesi özel olarak ev okulla özel olarak ücretsiz bir şekilde çözebilirsiniz. Buradan Mart denemesini tekrar çözebilirsiniz. Bak tekrar söylüyorum, burada yukarıda denemeler var. Ders denemelerine tıklıyorsunuz. Burada sol tarafta bak Türkçe, matematik, fen, sosyal, İngilizce. Buradaki ders denemeleri Mart denemesini ev okula özel bir şekilde ücretsiz yaptık. Onu da çözebilirsiniz. Şimdi tekrar anlatıyorum. Ana sayfaya geldik. Matematiğe tıkladık. Matematiğe tıkladığımız zaman tabii üye girişi yapmamız gerekiyor. Üyelik tamamen ücretsiz, merak etmeyin. Geometriye tıklıyoruz. Geometriye tıkladıktan sonra aşağıya inince birazcık üçgenler ve dörtgenler e, konumuz var ve orada e, hatta şu anda şöyle göstereyim. Çokgenlerde iç açı ve köşe var. En aşağıda ortadaki. Ortadaki kutuya tıkladığımız zaman konu testleri var sol altta. Ona tıkladığımız zaman canlı teste tıkladık. Canlı testte maşallah hepiniz gerçekten olağanüstüsünüz. Herkes mükemmel bir şekilde doğru cevapları vermiş ve testimizi yapmış. Şimdi sizinle beraber artık soru çözümüne geçelim. Soru çözümünde hocamız sizinle beraber, Tankut'la beraber mükemmel sorular çözecek. Ee, buradaki konumuzu, öğrendiğimiz bu konuyu tam bir şekilde pekiştireceğiz. Hadi bakalım evladım.
Evet, herkese merhabalar. Tankut tuvalete kadar gitti. Biraz sonra gelecek. Kendisi birazcık izin verdik ona. Dedi ki hocam çok ben e, e, tuvalete gitmem lazım dedi ve gelecek şimdi. Diyelim biz ne yapalım, hemen çokgenlerin temel özelliklerine diyelim ve geç gelenler geç kağıt alsınlar e, ve yerlerine otursunlar. Soru çözümü için dik konuma getirin bakalım koltuklarınızı ve gerçekten çok güzel sorular hazırladık sizlere sevgili e, beşinci sınıflar. Ev okul devam ediyor. Uzaktan eğitim bomba gibi devam ediyor. Derslerimiz bomba gibi devam ediyor ve devam edecek. E, takipte kalın ve E, hiçbir eksik konu bırakmadan e, konularımızı bitirmeye devam edelim diyelim ve hadi bakalım ilk sorumuzdan başlayalım. İlk sorumuz acaba nedir diye bir göz atalım bakalım. E, sıfırdan beşe konu anlatımımız soru bankasından bir tane soru seçtik sizin için. Yukarıda dik, yukarıdaki dikdörtgen işaretli yerlerden kesiliyormuş. Buna göre yeni oluşan büyük parçanın köşe sayısı kaç olur demiş. Şimdi sevgili arkadaşlar buradan bu e, kısım kesiliyorsa, şuradan kesiliyorsa o zaman kalan parçaları çizelim. Şöyle bir bakın, bu noktayı A noktası diyelim. Buradan buraya geldik. Buraya B noktası diyelim. Buradan kesilen kısım bakın şöyle kestik. Buradan devam ettik ve buradan da ne yapmış olduk? Buradan A, B, şuraya C diyelim, şuraya D diyelim, şuraya da E noktası diyebiliriz. Hemen buradan bakalım ne diyor? Köşe sayısı kaç olur diyor. Bakın birinci köşemiz, ikinci köşemiz, üçüncü köşemiz, dördüncü köşemiz ve beşinci köşemiz. O zaman bu şeklimiz kaç köşeliymiş? Beş köşeliymiş. O zaman doğru cevabımızı Bursa diyoruz. Tankut geldi mi?
Hocam tuvalete gitmişti, kusura bakmayın hocam.
Evet Tankut, gel bakalım.
Yok yazdınız mı hocam beni?
Yok yazmadık bu seferlik. Gel bakalım. Ders dinlemek çok önemli. Yok yazmıyoruz biz öğrencilerimize.
Teşekkür ederim hocam. Kimler buradaymış bir bakıyorum. Ars King, Umut Burul, Yusuf Kaba, Kayra Fenomen, Eymen, Ekser'in, Defne Çotuk, Yiğit Tanık, Havva Yılmaz. E, hepsi burada. Özür diliyorum hocam hepsinden.
Evet gel, olsun, bir şey olmaz, olabilir. Yani sonuçta ders yapıyorsak e, bunlar da ihtiyaç, tabii ki gideceğiz.
Tamam.
E, yukarıda verilen şekilde aşağıdaki çokgenlerden hangisi yoktur demiş bakın. beşinci sınıf Zoru Bankası. A e, şıkkına bakalım. A, B, bakın A noktasını işaretleyin şöyle. B noktasını işaretleyin bakalım. G noktasını işaretliyoruz ve H noktasını işaretliyoruz. Bakın burada şöyle birleştirdiğinizde bak süper bir ince uzun bir ne var? Dörtgen var. O zaman bu ifade doğru bir ifadedir. Farklı bir kalemle devam edelim. B E G üçgeni. Bak B'den başladım, E'ye gittim. E'den başlıyorum, G'ye gideceğim. Aa, burada yol yok. Burada bir kenar yok. O zaman bunda bir soru işareti. Dur bakalım sen, dur bakalım. A, B diyoruz. A'dan başladık. Maviyle gidelim. A'dan başladık B'ye. B'den başladık E'ye. E'den başladık F'ye. F'den G'ye. G'den H'a, H'tan da A'ya. Bakın şöyle güzel bir bakın ne oluşturduk? Şekil oluşturduk. O zaman sayalım bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Altıgen. Evet doğru. Devam edelim bakalım. Hemen şöyle yeşil bir kalem alalım. B'den başlıyorum. B'den başladım. C'ye gittim. C'ye gittim bakın burada. Sonra D'ye gidiyorum. D'ye gittim burada. Sonra D'ye gidiyorum ve G'den de yoldan tekrar D'ye gittim. Buradan sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. beş kenarlı. Evet doğru. Bakın bu yanlış bir ifadedir. B'den E'ye, E'den G'ye gidemem. Gidemeyeceğim için üçgen olmaz. Bu ifademiz yanlış bir ifadedir. Doğru cevabımız Bursa diyebiliriz. Bursa cevabını verenleri alkışlıyoruz.
Tebrik ediyoruz Ömer Okan, Uslanmaz Mecit, Muhammed Ali Geniş, Sevil Selvi Han, Dayı Karaca, Ecrin Çakıroğlu, Kıvanç Sarıtaş, Melih Jenkins, e, Us- Uslanmaz Mecit tebrik ediyoruz hocam.
Evet, hadi bakalım şimdi bir başka sorumuzla yola devam edelim. İç açı, kenar ve köşe sayılarının toplamı on sekiz olan çokgen aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bakın şimdi bir tane çokgeni düşünün. En küçük çokgenimiz biliyorsunuz üçgendir. A, B, C üçgeni diyelim. Şimdi A, B, C üçgeninin kaç tane köşesi var? A, B, C derken üç tane köşe var. Süper. Şimdi bakıyorum. Buradan buraya bir kenar, buradan buraya iki kenar, buradan buraya üç kenar. üç tane kenarı var. Onu da yazalım. Hemen devam edelim peki. Kaç tane içte kalan açısı vardır? bir A açısı, iki B açısı, üç de C açısı. Demek ki üç tane de açı varmış. Demek ki köşe, kenar ve açı sayıları her zaman birbirine eşitmiş. Hemen devam edelim bakalım şimdi sorumuza. Diyor ki açı, bak açı ve e, kenar, kenar onu yazıyoruz. Sonra köşe. Bunların, bunların üçünün toplamı on sekiz yapıyormuş. E hocam bunların üçü hep zaten birbirine eşit olduğuna göre ben on sekizi üçe böldüğümde altıyı bulurum. Bu altı nedir? altı tane açısı vardır. altı tane kenarı vardır. altı tane köşesi vardır. Dolayısıyla altı kenar olduğuna göre bu arkadaşımız bir altıgen olarak isimlendirilir. Kenar sayısının yanına ne yapıyorduk? Gen ifadesini ekliyorduk. O zaman altıgen diyebiliriz. Doğru cevabımız da D şıkkında Tankut'cum diyelim.
Serpil Yaman, Kadir Arda, Yiğit Buse, Reed Blocks, e, Furkan Tanrıkulu, Güneş Turhan, Burak Katman, Bulut Aktu, e, Game Over, Sümeyye Nur Altundal.
Evet, hemen bir başka soruya geçelim bakalım. Çok güzel sorular var gerçekten. Ayfer aşağıda verilen dokuzgen biçimindeki levhayı noktalı çizgi ile gösterilen yerden keserek iki eş parçaya ayırıyormuş. Gördüğünüz gibi bakın burada çizgili bölümden ayırmış. Buna göre Ayfer'in elde ettiği parçalardan herhangi biri aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bakın buradan kesiyormuş Ayfer. Buradan kesti. O zaman şimdi köşelerimizi bulalım bakalım. Mesela buradan başlayalım buraya. A diyelim. Buraya B diyelim. Burasına C olsun. Şurası D olsun. Burası E olsun. Burası da Fransa'nın F'si olsun. Şimdi bakın burasını elimizle kapattığımızda, elimizle kapatalım bakalım. Buradan sayıyoruz. Bir kenarımız var. iki kenarımız var. üç kenarımız var. dört kenarımız var. beş kenarımız var ve altı kenarımız var. Toplam altı kenardan meydana gelen bir şekilmiş. O zaman doğru cevabımız da altıgen elde eder sevgili Ayfer. O zaman doğru cevabımız C şıkkıdır. Altıgen diyebiliriz.
C şıkkını bilenler e, bakıyorum şu an Nisa Nadi bilmiş, e, Nisa Su Emin de bilmiş, Fatih E, Fetih Kaya bilmiş. Başka kim var C diyen? Yukarılarda Ozan Çetinkaya, Ömercan e, bilememiş. Zeynep Tuna'yı da kutluyoruz.
Evet, kutluyoruz bakalım. Evet, hemen bir başka soruyla devam edelim. Ee, soru, soru çok güzel. Yeni nesil bir soru.
Son soru mu hocam?
Saatlerimiz var. Son soru, ondan sonra e, daha yeni geldin Tankut zaten.
Oh be.
Daha ne yapayım?
Ya hocam ben hemen hemen böyle sıkılıyorum hocam.
<laughs> Evet, olsun. Zaten dikkat süresi nedir? Ya yirmi yirmi beş dakika en verimli ders dinleme zamanı. Biz de zaten Tankut'cum özellikle dersleri zaten yirmi yirmi beş dakika civarı yapıyoruz ki hiç böyle motivasyon kaybı olmasın.
Evet hocam.
Dolayısıyla tam böyle randımanda.
Tümünü öğrenelim hocam ders.
Tümünü öğrenelim, hiçbir şey kaçmasın aradan.
Süper hocam.
Onun için de zaten son sorumuzu bitiriyoruz. Murat duvar kağıdında saatleri gösteren çizgilerin uç noktalarını aşağıdaki gibi mavi çizgiyle birleştirdikten sonra on dörtte bu çizgiler ile akrep yelkovan arasında bir dörtgenin oluştuğunu göz görüyoruz. Bakın burada dörtgeni gördünüz mü? Bak bir, iki, üç, dördü burada ne yapmış? Oluşturmuş dörtgen. Buna göre Murat saat on dokuzda. Hmm, saat on dokuz. Gel bakalım on dokuz hemen şöyle aramızda aklımızdan kaçmadan hemen şöyle çizelim bakalım. on dokuz saat bakın yedi, akşam yedi. Aynı şekilde oluşturacağı çokgen modeli aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Şimdi bakın burada bir şuraları birleştiriyoruz. Bak bir, iki, üç, dört ve beş. Bunları birleştirdiğinde acaba diyor ki kaç kenarlı bir çokgen olur? Hadi sayalım bakalım. Bir tane burada var. İki tane burada var. Üçüncü kenar, dördüncü kenar, beşinci kenar, altıncı kenar ve bu da yedinci kenar. O zaman dolayısıyla bu nedir? Bir yedi kenarlı çokgendir. Yedigendir diyoruz. Doğru cevabımız B şıkkıdır.
B şıkkı Enes Koca söylemiş. Başka Arzu Ayin bilmiş. Zeynep Tuna, Hazal, Onur, Derin Sır, X Y YouTube, A demiş olmadı. M B Tekdemir B demiş. Kutluyoruz hocam bilen tüm arkadaşlarımızı.
Kutluyoruz.
Bugünü bitirmiş bulunuyoruz hocam.
Bitiriyoruz. Hadi yine isim matematik dersi bugün de bitti. Ödüllü sorumuz var. Ödüllü sorunun cevabını buluyorsun. Yorumlara yazıyorsun. Kendine çok iyi bakıyorsun. Görüşmek dileğiyle.
Hoşça kalın.